Şu meta ile ilgili birkaç şey söyler misin Serdar abi? <laughs> Bir dakika dur. Oh my god.
Oh my god.
Of of of. Biraz önceki mısırlar değil mi bunlar? Bunlar biraz önceki mısırlar ama nasıl nefis gözüküyorlar ya. Tencerede böyle kaynarken daha güzel gözüküyorlar ha. Of, tereyağına bak ne güzel gözüküyor ya. He.
Ev gibi yapacağız.
Şaka. Daha ne olsun?
Yıkandı. Ve bildiğin
İşçi istiyorsun gibi.
zaten içinde suyu da kendilerine girecekler.
Rokayı çok seviyorum ya. Çok güzel oluyor.
Aa, güzel. Bir salata.
Evet, bir tarafta Köpoğlu patlıcanı, öbür tarafta mısır mısırımız da var. Oh.
Dur hocam.
Nefis. Diğerleri de buraya gidiyor abi. Bu kadar yetmez diyorsun yani. Bir tane böyle bakacağım ama.
Minicik bir şey ya.
Şuradan bir tane almak istiyorum abi. Ne yalan söyleyeyim. Hmm. Havuç kızartması. Diyebilir miyim?
Girdi.
Sen patlıcanı karışıp üstüne yoğurt mu koyacaksın?
Serdar'ın mutfağı. Masterchef Serdar. Yoğurtlu lan bu.
Kabak.
Bu da mı kabak?
Zuccini diyebiliriz ona.
Aa, zuccini bizim meşhur Yunanların zuccini'si.
Zuccini'nin bir benzeri diyebiliriz ona.
Ya ne yaptın ki sen buna?
Hı?
Bunu ben evde yaparım ha. Ne yaptın sen buna?
Abi soda ve şey. Ee, sen söyle.
Soda ve un.
Un.
Enteresan.
Evet.
Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Aynı Yunanlar gibiyse ben evde yaparım bunu. Zucchini'nin hastasıyım çünkü.
Evet.
Zucchini'yi merak ediyorum. O yüzden çekiyorum. Bunu da yaparım ben.
Bu zuccini değil abi, yani bu şey. Öyle e, elimizde malzememiz vardı.
Hı.
Biz o malzemeyi ona göre kızartıyoruz.
Ama soda ve un zuk...
Ama bir zuccini havasında yani. Yani böyle bir
<laughs> Evet.
daha böyle ince silim tavayla yapma, ince tavayla yapmak lazım. Bu böyle Türk usulü zuccini diyelim biz buna.
Türk usulü zucchini, okey.
<laughs> Çek bakalım.
Abi neler yapıyorsun? Pilav koydum.
Böyle etin yanında. Bunu garnitür, garnitür yapacağız.
Etin yanında pilav çok, çok güzel olur ama.
Evet. Etimiz de oldu.
Ben şöyle söylüyorum. Keşke tostu yaparken, tavada tost yaptın ya.
Hı hı.
Keşke onu çekseydim abi.
Çekersin onu, yapacağız zaten. Daha tostumuzu. Ha.
Mis. Bence mis gibi oldu. Oo, bizim şey geldi.
Tava tost. <laughs> Vay.
Tava tostu.
Tava tostu.
Sen şimdi bunları, ekmekleri önce şeyde mi kızarttın abi?
Yok abi, bunun üstünde direkt hepsi.
Tavanın içinde kızarttın ekmekleri.
Kızartmıyorum. Direkt attım tavaya. Ekmek. Hafif altını yağladım.
Ha, enteresan. İçine koyduğun şeyleri öyle. Eriyor peki peynirler?
Eriyor.
Evet, daha iyi değil, evet, harika oluyor bence.
Yani e, şey ateşte yaptım mı? E, kısık ateşte.
Kısık ateş.
Hı hı. Şimdi biraz kızgın. Birazdan burası kızardı mı? Burası da yağlı zaten. Onu da bir ters düz yaptık.
Oo, on numara.
Şimdi kıstık hocam. Tava tostumuza devam.